Merhabalar. I-Uyum'da bugün Alias Düzenle butonunun işlevini ele alacağız. I-Uyum'da E-Fatura menüsünün altında E-Fatura Gönder'e geliyoruz. Ticari programımızdan oluşturduğumuz faturaların bu ekranda listelendiğini görüyoruz. Faturalarımızı incelediğimizde faturamızın altında verilen alias sistem kullanıcıları listesinde bulunmuyor hatası aldığımızı görüyoruz. Verilen alias sistem kullanıcıları listesinde bulunmuyor hatası, faturayı kestiğimiz carinin alias adresinin değiştiğini ve eski adresine fatura gönderemeyeceğimizin bilgisini vermektedir. Faturayı kestiğimiz carilerin alias adresleri değiştiğinde alias adreslerini değiştirebilmek için faturaya sağ tıklayıp Alias Düzenle butonuna tıklıyoruz. Açılan sayfada faturayı kestiğimiz cariyi görüyoruz. Adresler kısmından posta kutusunu görüyoruz. Posta kutularının içerisinde değişen adresi yoksa yeni adres kısmına değişen adresini yazmamız gerekir. Değişen yeni adresini doldurduktan sonra Kaydet butonuna tıklarız. Carimizin eski posta kutusu yeni posta kutusuyla güncellenmiş oldu. Alias bilgisini kontrol ediyoruz. Güncellediğimiz yeni adresin burada yer aldığını görüyoruz. Faturamızı yeni adresine gönderebilmekteyiz. Faturaya sağ tıklayıp gönder dediğimiz zaman faturamızın başarılı bir şekilde gönderildiğini görüyoruz. I-Uyum'da Alias Düzenle butonunun işlevini ele aldık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, iyi günler dileriz.